bir Eylül'de denizlerde balık avı yasağının kalkmasıyla vira bismillah diyen balıkçılar sezonun ilk avlarını tezgahlarda sergilemeye başladı. Bolu'da her pazartesi İhsaniye Mahallesi'nde kurulan pazarda vatandaşların özlemle beklediği hamsi, barbunya, istavrit, mezgit, çupra ve levrek tezgahlardaki yerini aldı. Öte yandan tezgahların vazgeçilmez balıklarından palamut bu yıl Karadeniz'de bulunmaması nedeniyle tezgahlarda yer almadı. Denizin soğumasıyla balığın bollaşacağını ve fiyatların da ucuzlayacağını söyleyen balıkçı Engin Yıldız şöyle konuştu.
Ne durumda?
Hamsi iki yüz lira, istavrit iki yüz lira, sardalya iki yüz lira, barbun üç yüz lira, mezgit üç yüz lira.
Peki balık tezgahlara tam olarak ne zaman indi?
Bugün bu sabah günlük, tabii her gün e, balığa gidiliyor, günlük geliyor. Yeni yeni haliyle e, şehirde daha yeni toplanıyor ama e, rağbet iyi. Şu anda iyi, fiyatlar da iyi. İnşallah daha da ucuzlar, deniz suyu daha sıcak, biraz soğur, çeşit bollaşır, fiyatlar da düşer. İnşallah daha ucuz fiyata satarız.
Su da alabilir miyim? Yüz elli be.
Karadeniz hamsisi geldi, buyurun.
Gelir. Yarın gelmezse birisi gelir.
Buyurun efendim, taze Karadeniz geldi.
Kolay gelsin emmi. Maşallah. Yaptı bu da balık.
Evet.
Vallahi ya. Allah
Her şeyi koydun oraya.